Arkadaşlar merhabalar. Bugün e, aslında birikmiş soruları topluca cevaplayalım. Hemen de birçok sorunuzu da cevaplamış olayım. E, işte hep hastalarımız soruyorlar, hocam niye bu kadar detay bilgi veriyorsunuz? E, bu meslek sırrı değil mi? Niye bu kadar açık veriyorsunuz? İşte e, siz ölürseniz biz ne yapacağız? Doktor yetiştiriyor musunuz? E, Bir de ilginç, son zamanlarda beş altı kere sorulmuş bir soru. İşte herkes size dua ediyor, bunun bir faydasını görüyor musunuz? Böyle ilginç sorular da var tabii. Siz genel cerrah değil misiniz? Niye sadece proktolojiyle ilgileniyorsunuz gibi. Tabii buradan da soruları okumaya çalışıyorum. Kopya çekiyorum. Soru birikmiş olunca biraz böyle. Ee, yaptığımız meslek sırrı değil mi? Tabii ki. Herkes bunu meslek sırrı olarak değerlendirebilir. Niye ince detay veriyorsunuz? Bu kadar şeyi niye anlatıyorsunuz? Niye doktor yetiştiriyorsunuz? Vesaire bir sürü soru var. Şimdi bilgi bir, bizim genel inandığımız manada bilgi bir emanet aslında. Bunu iyi kullanmak ve gelecek nesillere aktarmak lazım. Niye böyle videolarla yapıyorsunuz bunu? İşte daha önce belki bahsetmiştim, bu bilimsellik videosunda bahsetmiştik. Memlekette, daha doğrusu genel dünyanın tavrı bu. Bilimsellik yerine bir filmsellik var. O zamanları göndermiş olduğumuz yayınların geri dönüşüyle birlikte bir küskünlük oluştu tabii böyle. O küskünlükle beraber biz kendi yaptığımız işte kendi çapımızda iyi de bir teknoloji, teknik kullanarak, aslında değişik teknikler kullanarak, yeni teknikler bularak birçok vaka ve iş yaptık. Çok iyi serilerimiz var. Bunu da bir şekilde o üzerimizdeki olan emaneti de bir şekilde nasıl aktarabiliriz? Daha önce makalelerle, internette makalelerle bunu paylaşıyordum. Değişik platformlarda işte iki bin iki, iki bin üçten itibaren internetin kullanımı yaygınlaştıkça değişik platformlarla değişik makaleler yazdık. Onlar var. Daha sonra kendi platformumuzu kurunca oraya koymaya başladık. Değişik doktor siteleri var, orada yayınlarımız var vesaire. Ama yine de hasta zorlamasıyla bir işte YouTube kanalı kurun, bunu aktarın vesaire. Tamam, onu da yapmış olduk. Tabii YouTube biraz daha bu bilgileri aktarmak için çok iyi bir platform oldu.
Bu şekilde bildiğimizin tamamını emaneti yerine getirerek, emanetin gereğini yerine getirerek biz geleceklere aktarıyoruz. Yeni meslektaşlarımız buradan görerek tecrübeyi hap bilgi olarak alabilirler. Bu meslek sırrı da değildir. Burada şöyle bir yazı var. Okuyan arkadaşlar görebilirler. Belki Osmanlıcası olanlar. Orada rızkı alallah yazıyor. Yani rızkı veren Allah'tır. Biz buna inanırız. Ee, kimsenin kimsenin rızkını da kesemeyeceğini biliriz. O yüzden bilgi de paylaştıkça artan bir şey. Biz bunu çok yaşadık. Siz bir şey öğretiyorsunuz. Bir doktor arkadaşı yetiştiriyorsunuz. Ondan sonra sizin ilminiz artıyor. Yani bu, bu bir kural. Allah'ın vaadi bizim inancımızda. Ve bu vaadi Allah birçok kez bizim üzerimizde yerine getirdi. Biz onu e, özellikle e, e, gördük ve yaşadık. E, İşte yeni doktor, siz öldükten sonra doktor, e, biz ne yapacağız? Doktor yetiştiriyor musunuz? Evet, e, elimizden geldiğince talep eden bütün arkadaşlarımıza cevap vermeye ve bildiklerimizi onlara aktarmaya çalışıyoruz. Devam eden arkadaşlarımız var hala. Onlara da elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sadece bizimle beraber gitmiyor. En ilginç bence soru, dua, çok fazla dua ediliyor. Siz duanın bir faydasını görüyor musunuz diye sorulmuş. Tabii ilginç bir soru böyle bir platformda. Evet, tabii ki görüyoruz. Biraz önce bahsettim. Ee, bizim hemen hemen bütün hastalarımız, problem çıkan hastalarımız da dahil olmak üzere sağ olsunlar hem bize hem hastalarımıza dua ediyorlar. O yüzden de bizim komplikasyon oranlarımız çok düşük arkadaşlar. Biz duanın gücüne inanırız. Ee, Anadolu'da bir tabir vardır, yer gök dua ile diye. Bizde de öyledir. Yer gök dua iledir. Bütün bu aslında yapmış olduğumuz paylaşımların en önemli amaçlarından birisi de odur. Sonuçta bu ayetin gereği olan e, rızkı her halükarda bir şekilde kazanıyorsunuz. Ama e, bir insanın duasının içerisinde bulunmak herkesin e, harcı değil. Biz ona e, iman ettik en azından. Bizim inancımız böyle. E, bu tip paylaşımlardaki çok belki teknik detay gibi gözükmüş olan e, şeyler de ağırlıklı olarak sorulara verdiğimiz cevaplardan kaynaklı. Bu bilinçli bir hasta e, kitlesini oluşturmak amaçlı. Sonuçta birçok arkadaşımız görüyoruz, yaşıyoruz. Gelen hastalardan, geri dönüşlerden görüyoruz. Hastalar değişik platformlarda bizim yapmış olduğumuz tekniklerle ameliyat edilmiş ama başarısız olunca bir şekilde bize yönlendirilmiş. Bunun da bütün yurt içinde, hatta Almanya'da yapıldığını müşahede ediyoruz, görüyoruz. Bundan da mutluluk duyuyoruz. Daha ne olsun?
Birçok aslında şu anda sorularınıza topluca bir cevap vermiş oldum. Biraz uzun oldu ama kusura bakmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.